Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ise yepyeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün bir bakalım ne videosu çekeceğiz. Bugün çok güzel bir video çekeceğiz arkadaşlar. Konumuzu anlatmak için ne derler Profesör Özgür'e yöneltiyorum. Mikrofonları yöneltiyorum.
Arkadaşlar bugün efsane fennna bir videomuz olacak arkadaşlar. Daha önce arkadaşlar yapılmamış içerikler yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. İyi içerikler karşınıza, iyi içeriklerle çıkmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Elimizden geldiğince iyi içerikler, daha önce kimsenin yapmadığı veya yapılmamış içeriklerle karşınıza çıkmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bugün çok güzel bir video çekeceğiz arkadaşlar. Ee, efsane bir video olacak arkadaşlar. Daha önce görülmemiş bir şey yapacağız. Ee, şurada arkadaşlar bizim soda şişelerimiz var. Bu görmüş olduğunuz arkadaşlar soda şişesinden ayakkabı yapacağız arkadaşlar. Bildiğiniz üzerinde yürünebilen bir ayakkabı yapacağız. Bu daha önce görülmemiş bir şey. YouTube'da olmamış bir şey. YouTube'da daha önce e, olmayan bir şey. Soda şişesinden ayakkabı yapacağız arkadaşlar. Çok zor. E, yapılması çok zor ama biz bunu yapacağız arkadaşlar inşallah. Bunu başaracağız. E, tam şu şekilde arkadaşlar soda şişelerini birleştireceğiz. E, bunları birleştirip güzel bir böyle e, birleştireceğiz arkadaşlar bu soda şişelerini.
Evet. Koli bantıyla
Sonra bantlayacağız ve e, ayağım tam arkadaşlar bunun e, şöyle altına gelecek şekilde ayarlayacağız. Yani şu ağız kısmı yere değecek. Şurası da taban kısmı da ayağıma gelecek. Yani şu şurayı topuk olarak görebilirsiniz arkadaşlar. Kadınların giydiği topuklu ayakkabı gibi. Burasını topuk e, görebilirsiniz.
topuk görevi yapacak orası.
Şimdi diyeceksiniz ki bu soda şişesi seni taşır mı? Soda şişesinden ayakkabı olur mu? Biz bu zor bir şeyi deneyeceğiz arkadaşlar ve soda şişesinden ayakkabı yapacağız. Çok zor. Yapılması çok zor. Bu soda şişesini arkadaşlar birleştirdiğimizde e, yürüyeceğiz. Bunu başarabilirsek çok iyi olacak arkadaşlar. Soda şişesi e, normalde cam e, kırılabilen bir şey. Cam şişe kırılabilen bir şey ama bunları birleştirdiğimiz halde arkadaşlar güzel bir şekilde ayakkabı haline çevireceğiz. Ve çok güzel bir video olacak arkadaşlar. Ee, sizden arkadaşlar bu videomuza beğenmeyi, bu videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videomuzu paylaşın ki daha da çok kişiye ulaşalım.
Evet evet, paylaşmak çok önemli.
Kanalımız büyüsün. Paylaşmak çok önemli arkadaşlar. Kanalımız büyüsün. Ee, bizlere destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Sizin desteklerinizle daha da e, kanalımız büyüyecek inşallah. Daha da e, daha çok kişiye ulaşacağız.
Evet. Kardeşime katılıyorum arkadaşlar. Çünkü siz bize ne derler içeriklerimize değer verirseniz, içeriklerimizi izleyip paylaşırsanız, kanalımıza abone olursanız biz gelişiriz. Biz geliştikten sonra içeriklerimiz de gelişir arkadaşlar. Yani e, bu böyle olması lazım arkadaşlar. Bize destek vermeniz lazım ki biz de güzel içeriklerle, güzel işlerle karşınıza olalım. Bize destek vermezseniz yani bu dediklerimizi yapamayız arkadaşlar. Yani bu kanalın büyümesi için sizden gelen desteğe çok ihtiyacımız var arkadaşlar. Biliyoruz YouTube'da büyümek zor ama sizin desteğinizle büyüyebiliriz.
Evet arkadaşlar, desteğiniz bu konuda çok önemli. Bu videomuzu paylaşın.
Arkadaşlarınızla e, paylaşın. Daha da çok kişiye ulaşalım. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Bir de kanalımızın bildirim tuşuna aktif etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Size bildirim gitmesi için, yoksa yani videolardan haberdar olmanız için bizim kanalımıza girmeniz lazım. Tabii ki her zaman da girin bakın, diğer videolarımızı da izleyin arkadaşlar. Sizin için buradayız.
Evet, daha da arkadaşlar iyi içerikler e, üretmeye, daha da iyi içerikler çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Tabii bunları da yapabilmemiz için sizin e, desteğiniz bizim için çok önemli. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlar atın videomuza, e, yorumunu e, yorumlar atın videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Yorumlarınıza çok ihtiyacımız var özellikle.
Paylaşmayı unutmayın.
Evet.
Evet. Sizin ne düşündüğünüz bizim için çok önemli arkadaşlar.
Yani yo Hı. Yorum atın ki ne derler daha da iyi olsun kardeşimin dediği gibi arkadaşlar. Çünkü videolarımız yorumsuz kaldığınca olmuyor arkadaşlar. Yorumunuza, desteğinize her türlü ihtiyacımız var.
Evet. Ve şimdi E, videomuza geçelim.
Videomuza artık geçelim.
Bu e, şey e, soda şişesinden ayakkabı yapılabileceğini görelim arkadaşlar. Çok zor bir şey. Daha önce yapılmamış bir şey ve e, bunu ayakkabı haline çevireceğiz. Ayakkabı yapacağız ve başlayalım. Arkadaşlar ilk öncelikle işe soda şişelerini birleştirmekle başlıyoruz. Soda şişelerini birleştireceğiz arkadaşlar. Hepsi birleşirse daha sağlam olur. Dengesi e, daha da sağlam olur. Beni taşıması için e, birleştirmemiz lazım. Dengeli olması lazım. Şu şekilde birleştireceğiz.
İlk başta bir e, ne derler, altın bir kalıbını oluşturuyoruz ayakkabının.
Evet, ilk öncelikle bunları şey yapacağız.
Heh.
Abi şimdi bu şekilde şöyle bana bunları tut.
Dur o. Ha.
Ben de bantlayacağım. Başarmamız lazım bunu abi. O yüzden iyi bir şekilde bantlayın.
Evet.
Evet.
Şu biraz tamam gibi değil mi?
Şimdi
Kay, şu biraz kayabiliyor, kayıyor bak şu biraz. Onu bantta biraz da yapıştıralım düz yaptığımızda.
Üstünden de bas.
Aslında iyi tuttuk ama.
tamam artık o ufak tefek
Şöyle yapalım bak, kaymaz. Şöyle ben tutayım, sen bantta özünde, onun olmaz. Ben şöyle tutayım ha. Hı. İyi bant ha. Ha, yukarıda. Ha.
biraz da iyi ki oldu ama ne yapalım.
Tutar herhalde. Vallahi iyi tuttuk yine de.
Gel bakayım bir abi, bir test edelim.
Şöyle bir geldim de.
Yanına şimdi ilaveleri yapabiliriz arkadaşlar, şişelerin daha sağlam olması için, daha dengeli olması için.
Hı.
Ama eğer pek de gerek yok gibi ya.
Sen zaten çok ağır değilsin, taşır hemen hemen.
Hı hı. Zaten öyle e, şey de olmuyor.
Heh.
Tamam. Evet. Bu şekilde arkadaşlar şişemizi, soda şişemizi şöyle tamamladık. Uçlar alta gelecek şekilde. Aynı bir topuklu ayakkabıda olduğu gibi e, uç kısmı bu. Taban kısmını e, ayağımıza tam e, altına gelecek şekilde yaptık ki ayağımızın altına gelecek şekilde daha yuvarlak, daha sağlam, daha dengeli olması için taban kısmına ayağımı koyacağım. Uçlar yere gelecek.
Evet.
E, bundan şimdi bir ayağıma yo yo desteği pek bak yani şimdi desteksiz çıkayım.
Destek verecek miyiz kenarlarını? Heh.
Bak şöyle kendim de yardım almadan durabiliyorum.
Evet.
Ee, bakalım. Şimdi öbür ayağıma da yapacağım. İkisi beraber olduğu zaman ikisi beraber olduğu zaman yürüyeceğim arkadaşlar.
Heh.
Soda şişesine, cam şişesinden ayakkabı yapacağım ve yürüyeceğim.
Evet. Ayakkabıya da bantlayacağız bu sefer.
Başarılı bir şekilde olacak.
Heh.
Tabii bir de bunu ayağıma bantlayacağım ki sağlam olsun diye.
Heh. Evet.
Çünkü yürüdüğüm zaman adım atacağım. Altımdan kaymaması için, altım, e, ayağımın altından çıkmaması için bağlayacağım daha da sağlam olsun diye.
Evet.
İlk e, cam şişeden ayakkabı şeyimiz tamam arkadaşlar. E, bakalım yürüme kısmında yürürken pek bir e, şey olacağını düşünmüyorum yürürken.
İlk katını iyi yaptık. Kat iyi oldu. İlk kat iyi oldu.
Pek bir cam şişesi yürürken pek bir şey olacağını düşünmüyorum ama bakacağız. Tamam arkadaşlar, ilk e, e, ayağıma yaptım. So, ikinci ayağıma yapacağım. Şimdi ikinciye başladık arkadaşlar.
İkinci kat yapacağız.
Birinciyi tamamladık. Kat yok ya abi. <laughs> Ne katı, bina mı dikiyoruz? Bir zeminin altını mı <laughs> tamamlamaya çalışıyoruz? Ne katı? Birinci ayağıma bunu yaptım. Şimdi ikinci ayağıma yapıyorum. Böyle kat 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 pasta mı yapacağız ya? Allah'ım yarabbim.
Dur abi dur.
<laughs> Valla inşaatta eğer abim olsa, bir bina yapacak olsa bunun temeli eksik kardeşim, binanın şeyini yapmamız lazım.
Dur burada.
Tuğlalar eksik, kat kat dizeceğiz. Kat kat.
Kat kat.
Zemini sağlam alacağız. Abi dur, sen misin müteahhit ben miyim? Ama zemin sağlam olmazsa, eğik olursa olmaz. Kat kat olacak, daha yüksek, Eyfel Kulesi gibi.
Hı.
Evet tamam. Şimdi tamamladık arkadaşlar.
Ha.
Ve şöyle bir iki öncelikle üstüne ikisini mi çıkalım?
Dur geldim bir dakika.
Çıkayım şöyle bir nasıl olmuş.
Şuradan camı al.
Evet. Şöyle.
Ha. Bırakayım seni.
Tamam.
Şöyle ilk başta duruyor.
Evet, şu an çok iyi. Şu an çok iyi arkadaşlar. Üzerinde durabiliyorum. Üzerinde durabildiğimi şu anda kanıtladım. Üzerinde durabiliyorum. Bir de bununla beraber yürüyeceğim. Asıl mesele burada yani. Üzerinde bu durabildiğini şu anda e, gösterdik.
Kanıtladı.
Bir de yürümeyi de yaptığımız zaman başarmış olacağız arkadaşlar.
Evet evet.
Cam şişeden ayakkabı yapıp yürüyeceğiz.
Bir de beni taşısa ama kırılır.
Ee, oho, sen bir çıktın mı var ya deprem.
Şimdi deprem şimdi.
Zelzele. Evet tamam. Şimdi tabii ki de e, sanki bir moda yarışmasındaymış gibi biraz süslemeler yapacağım arkadaşlar. Tam böyle cam bir ayakkabı e, gibi böyle e, görüntüsü vermek için.
Hissi vermek ya, görüntüsü.
Evet.
İşte budur.
Evet arkadaşlar, başardık, tamamladık arkadaşlar ve camdan ayakkabımız başarılı bir şekilde oldu. Bir süsleme yaptık arkadaşlar, moda yarışmasındaymış gibi, ee, bir rakibimle yarışıyormuşuz gibi. Şöyle buralara e, cam şişeden üstüne de ekledik. Daha böyle e, iyi gözüksün diye, daha iyi bir görünsün diye e, ekledik arkadaşlar ve camdan e, şişe ayakkabımızı, cam şişe ayakkabımızı tamamladık.
Evet, benden de boy, boyu geçti, benim boyu da geçti.
Evet, abimin boyunu da geçtim şu anda. Herhalde bir doksan mı ne oldum ya? bir doksan olmuş olabilirim.
Evet. Adımları ona göre atıyor. Şaka, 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 şaka.
Kırmızıyı severler, romanlar böyledirler.
Evet, adımlarını iyi atıyor.
Çalgısız yaşayamaz ölürler.
Çok güzel yürüyor.
İlle de roman olsun, ister çamurdan olsun. O da Allah kuludur, her kim olursa olsun. Evet Burcu Hanım, şimdi ayakkabımı seçerken çok dikkat ettim Burcu Hanım. Sizin de beğenebileceğiniz türde ilginç, değişik, çok zor yapılması, çok zor yapılacak bir şey yaptım. Camdan size ayakkabı yaptım Burcu Hanım.
Mükemmel olmuş.
Daha ne yapayım? Ay Bahar, bu ne? Ee, bu ne Bahar? Bu bir elbise. Ay, nereden aldım bunu? Böyle şeyler satılıyor mu orada? Bu, bunu ben bir kostüm evinden aldım. Yani Burcu Hanım. Yani Burcu Hanım. Ulan var ya, bir şeyler geliyor. Yani Burcu Hanım, ayakkabımı yaparken çok uğraştım.
He. Evet.
Biliyorsunuz camdan şişe ayakkabı yapan her kız burada yok.
Yok evet.
Yani on, o yüzden bana çok puan vermeniz gerekir.
O yüzden sen çok modaya uydun. Çok stile uydun.
Beni bu yarışmada şampiyon yapmanız gerekir.
Sana on veriyor.
Bana birinci yapmanız gerekir.
Hadi bakalım. Haydi sallayalım dünyayı.
Durmadan dans edelim aşk için. Şık şık sallayalım kalçayı. O o o o.
Oo, oo. İstersen bana ukala mukala de, prensesler gibiydim ben baba evinde, saygısızlığı hakaret zannederim.
Ukala mukala de sese gibiydim ben baba evinde. Saygısızlığı hakaret zannederdim.
Evet, bir de şuralara şöyle bir yürüyelim bakalım.
Ben yanında.
Evet arkadaşlar, başarılı bir şekilde tamamladık. Yanımda korumamla geziyorum ki herhangi bir tehlike anında müdahale edebilsin diye kendime korumayı yaptık. Evet arkadaşlar, başarılı bir şekilde camdan ayakkabımızı yaptık.
Evet.
Evet. Çok yüksek topuklu bir ayakkabı oldu. Ve buradan da anlıyoruz ki kadınlar e, topuklu ayakkabı giymeleri çok zormuş.
Evet.
Yani bunların üzerinde yürümek çok zor bir şey.
Zor.
Evet. Ve yürüyoruz. Herhangi bir şu anda bir sıkıntı yok. Arada bir böyle bir ha, e, basarken dikkat ediyorum ki çünkü yamuk basmayayım, e, böyle düşmeyeyim. Çünkü e, yani bayağı bir yükseldi ayakkabı.
Evet.
E, to, e, bayağı bir camın üzerinde yürüdüğüm için cam şişenin boyum da yükseldi. Buradan düşersem hiç iyi olmaz. Ondan çok dikkat ediyorum.
Run, run, ta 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 la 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 run, ta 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 la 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 run ta run ta ta run ta ta.
Bunu da başardık arkadaşlar. Bu kanalda
Evet, Akın Man kanalının başarmayacağı bir içerik yok gibi.
Evet, bunu da başardık arkadaşlar. Bu kanalda e, kimsenin görmediği, kimsenin yapmadığı, kimsenin yapamayacağı içerikler yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ve bu içerikleri yaparken çok uğraşıyoruz. Emek veriyoruz arkadaşlar. Bunları bunlar için çok uğraşıyoruz arkadaşlar. Sizlerden de bu videomuza beğeni istiyoruz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videomuzu paylaşın ki daha da çok kişiye ulaşalım. Daha çok insana ulaşalım ve kanalımız büyüsün arkadaşlar. Ee, siz paylaştıkça videomuzu, siz videomuzu beğendikçe, bizi destekledikçe biz de daha da iyi içeriklerle karşınızda olacağız.
Evet, bir de bir şey diyeceğim arkadaşlar. Biliyorum ki sosyal medyada sesini duyurmak, hele hele YouTube'da sesini duyurmak çok zor. Biz de onun nedenleri çok şeyini çektik, çektik e, bu kanal olarak. Siz de ricam kardeşimin dediği gibi bizi ne kadar çok paylaşırsanız o kadar çok bizi görür. Görünmezsek yaptığımız içerikler de görünmez arkadaşlar. O yüzden sizden çok büyük bir ricada bulunuyoruz ki bizim videolarımızı paylaşın arkadaşlar. Paylaşın ki diğer kişiler de gelsin izlesin. Beğenirlerse abone ol, ol, olsunlar. Beğenmeyecek kanal değiliz biz. Gerçekten içeriklerimizde çok iyiyiz. Yani sizin takdirlerinizi sunuyoruz ama içeriklerimiz güzel.
Evet, bunu da başardık. Cam şişesinden ayakkabı yaptık ve güzel oldu arkadaşlar. Beni taşıyabiliyor. Bu çok e, Zordu çünkü camın üzerinde durmak zor bir şey. Kırılan bir şey. Biz bunu ayakkabı haline çevirdik. Süsledik biraz da arkadaşlar. Ve e, üzerinde durmayı başardık. Ve üzerinde durmakla yetinmedik. Bir de cam şişesinin üzerinde e, yürüdük. Cam, e, camdan bir ayakkabı yapıp yürüdük. Bu da kolay bir şey değil yani arkadaşlar. Bunun üzerinde yürümek etmek. Yani böyle güzel bir şekilde tabii dikkat ederekten bunun üzerinden düşmek iyi olmaz. Ondan dikkat ederekten yürüyebiliyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı paylaşın ki daha da çok kişiye ulaşalım. Siz bizi destekledikçe arkadaşlar biz size daha da iyi içeriklerle karşınızda olacağız arkadaşlar. Kimsenin e, yapmadığı, yapamayacağı e, veya daha önce görülmemiş içeriklerle karşınızda olacağız. Çok efsane, fena bir videomuz oldu arkadaşlar. Ve Mimi Sabu, Mimi Sabu, a a a, Karimama, a a a, Züleyha'ya, a a a, Potifara, a a a.
Mimi Sabo, Mimi Sabo, a a a, Karimama, a a a, Züleyha'ya, a a a, Potifara, a a a.